Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, şükür bizler de iyiyiz. Bugün yaklaşık 10 adet bahis çıkarttım çünkü biliyorsunuz ki bülten kürek gibi arkadaşlar. Kürek gibi olduğu için böyle tırmıklayarak ufak tefek bahisler sizlere çıkarttım. 10 tane adet. İsteyenler aralarında 3'er tane değerlendirebilir. İsteyenler ise canlıdan tek tek değerlendirebilir. Biliyorsunuz ki günlük bahisler vermeye devam ediyorum. Kanalımızda 2000 aboneye geçti. Takip eden herkese teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam bu tarz videoların gelmesini istiyorsunuz. Özellikle ve özellikle 1.5 üst atıyorum, ilk yarı 0.5 üstü, işte 3.5 altı vesaire gibi tavsiyelerimi dinlemek istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Çünkü ne zaman ne video çekeceğim belli olmuyor açık konuşmak gerekirse. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum sizlere. Şunu söylemek istiyorum. Ne söyleyeceğim sizlere? Basket bahis. Arkadaşlar basket bahisleriyle ilgili şöyle söyleyeyim sizlere. Analiz yapmak şu an gerçekten hiç mi hiç kolay değil. Neden diye sorarsanız ligler yeni başladı. Takımlar en fazla bir tane maçına çıktı. Hadi bilemedin 2, hatta 0 oynayan <clears throat> takımlar var. Yani o yüzden bizler analizleri yaparken geçen senenin performanslarına göre yapıyoruz. Yani adam geçen sene ne yaşadı, ne etti, tatili nasıl geçti, geçmedi. İşte atıyorum takımların çok özür dilerim sakatlığı var mı vesaireler var mı? Ya bununla ilgili araştırma dahi yapamadan bunu sizlere bahis olarak vermeyi kendimce doğru bulmuyorum. O yüzden de 1-2 hafta içerisinde her gün düzenli olarak tekrardan bahisleri vermeye devam edeceğim. Bu arada da şunu söyleyeyim arkadaşlar, Telegram grubunda da canlı bahis veriyorum. Biliyorsunuz ki baskette veriyorum, Nesine'den de veriyorum. Kendi oynamış olduğum Betis'ten de veriyorum. Yani her yerden size takır tukur kazandırmaya devam ediyoruz. Sizlere tavsiyem kanalımıza takip edin. Telegram'ı da takip edin. Telegram çünkü gerçekten çok kuvvetli bir şekilde devam ediyor. 1800 aboneyi de geçtik orada. Herhangi bir şekilde VIP grubum ya da para karşılığında grubum yok. Ortaya paylaşıyorum. İsteyen oynar, isteyenler oynamaz diyerekten. Kazandığımı ya da benim nasıl stratejiyle hangi bahislere ne kadar miktarda para bastığımı ya da hangi bahisleri değerlendirdiğimi vesaire bunları size zaten herkesin göz önünde gösteriyorum. Bu arada gerçekten kaybettiğinizde üzülmeyecek, kazandığınızda da sevinecek rakamları oynarsınız. Tamamıyla ve tamamıyla bu işten para kazanırsınız arkadaşlar. Yani şimdi diyorlar ki bana Abi iddiadan para kazanabilir miyiz? Abi iddiadan affedersin ev alabilir miyim? Araba alabilir miyim? Lan zaten evin, arabanın fiyatı olmuş 600, 700, 800 bin lira. Yani bu paraları bu işlerden kolay para kazanamazsınız arkadaşlar. Eğer siz bu şekilde para kazanacaksanız en az sizin kasanızın günlük 3000 lira, 5000 lira, atıyorum en düşük hadi 1000 lira kasalarla oynamanız lazım. Kalkıp 1000 lira pardon 100 lira kasayla oynayıp da buna en fazla yapacağınız 250-300 TL'dir arkadaşlar. Yani bundan daha ötesi yok. Ya da 2000 lira 3000 lira kasalar yaptın yani 100 lira 200 lira 300 lirayı 1000 lira 2000 lira 3000 lira yapanlar da yok mu? Var. Yeri geliyor ben de mesela 100 lira 200 lira atıyorum gırgırına. Bakıyorum kasam 600 700 1000 lira 2000 lira olmuş ama stratejiyi güzel uyguladığınız zaman iddiadan gerçekten para kazanırsınız. Bunun için de yapacağınız tek şey bilinçli bahis almanız arkadaşlar. Yani bilinçli bahis almadık takdirde sittim sene siz iddiadan para kazanamazsınız. Açıkta bahisiniz yok. Varsa kesinlikle ve kesinlikle para kazanamazsınız. İddia ile ilgili birçok video burada atıyorum. Hatta dün canım sıkıldı. Gece de biraz geç yattım açık konuşmak gerekirse. Dün de güzel bir gün geçirdik. Telegram grubundaki arkadaşlar zaten biliyor. 2-3 gündür maşallahımız var. Para döktürüyoruz yani. İyi bir şekilde kazanıyoruz. Her neyse. Benim stratejim her zaman şudur arkadaşlar. Ben atıyorum 2000'lik bir kasayla başladım. 3000'lik